Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Neden derseniz çünkü Roblox Türkiye'de yasaklandı maalesef. Bu yüzden bugün Minecraft başlayacağız yani. Şu an rastgele modların olduğu bir tane sunucuya geldim. Yani bir tane moddan başlayalım işte. Sırasıyla dört beş mod oynarız. İlk yani şu gözüme kestirdiğim şu zombi apokalipsi oynamak istiyorum. Ee, arenaya oynama, oynayalım. Evet tamam. Oyuncular bekleniyor. Hiç mi kişi yok yani burada? Allah Allah. Heh, başlıyor arkadaşlar oyun altmış saniye gibi bir süre sonunda. Tamam, sorun yok. Şuradaki parkuru yapalım. Ya şu internet kasmaları var ya. Bir geliyor. Ondan sonra donuyor tam atlarken arkadaşlar. En sinirimi bozan şey. Normalde hiç durmadan koşmamız gerekiyor da. Birazcık ah be. Hiç sonuna gelemedim onun ya. Neyse size haritayı da göstereyim isterseniz. Yani böyle değişik bir tane bekleme haritamız var. Şuradan geçebiliyor muyuz? Yok. Neyse işte. Şuradan bari parkur yapalım. Heh arkadaşlar şimdi zaten oyun başlıyor. Biz de şuradan yukarı çıkma parkur yapalım. Şu aradaki beyazlara değmeyeceğiz. Ha. Ne oldu? Tabii ya, on saniye kalınca ortaya ışınladı bize. Ama ne alaka, ne güzel parkur yapıyorduk. Neyse. Hadi başladık arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Wave'ler mi gelecek he? Evet, gerçi arenayı seçmiştik. Oğlum ya arenaya baksana, arenaya. Arenaya. Harika be. yirmi dört Monsters Alive. Hadi bakalım. Bir de shop'umuz var. Allah hemen dağıldılar. Zıpla vur, zıpla vur. Ha bak skor da veriyor bize. Gider misiniz ya? Bak bir de vuruyorlar. Ya çık, gelmeyin. Ha bütün herkesi ben yok ediyorum. Aha oradaki adam mahvoldu. Aha ben yardım edeyim. Aha ben kazandım. Yani ilk turda on point aldım. Yani en fazla point alan benim. Neyse pointlerimizi biriktirelim. Bakın şurada külçe olarak gösteriyor altın külçesi. on beş puanım var. Bence bayağı iyi. Ya da o başka mıydı? Yok, altın külçesinin yanındakiymiş. Allah arkadaşlar bunlar ne garip mumyalar geliyor bize. Bir de ölmeme challenge yapıyorum. Normal önce respawn oluyor da. Ya bana gelmeyin ya. Bak hepsi birlik olmuş bana doğru geliyor. Hop ona gidemeyeceksiniz.
Allah, yine ben buranın şeyi oldum. Ama neyse, şimdi shop lazım bize. Heh, tahta kılıç aldım. Zırh falan sonra almayı düşünüyorum. Bir sonraki bölüm. Adam zırh almış ne güzel. Bu arada sol üstte koştuğumda e, karakterim gözüküyor. Onu da bilin. Oğlum ya, iskeletler geldi, işimiz bitti. Yani o kadarlar yani. Ah be ya, sen ne yaşıyorsun? Siz ne yaşıyorsunuz? He? Ya bu ne ya? Baltalı köylü mü bu? Vallahi hep ben al alıyorum bunları. Heh. Şu gözüme kestirdim şu zombiyi. Aha, yine ben kazandım turu. Vallahi buna hiçbir şey yapmıyor ya. Vallahi zırhımı da bayağı güçlendirdim bakın. Buna ne denir bilmiyorum ki, böyle kareli kareli satranç zırhım ya bu, anlamadım. Of ya, dev gibi ya, dev göndermişler bize. Bir örümcek yollamanız, hadi onu da yollayın ya. Bak bir de bana vuruyor. Ya elmas kılıç almış, bir de bana vuruyor. Ekip arkadaşı değil miyiz biz? Aha, şurada bayağı işler zor. İşleri zor. Allah, zor iskelet. Aha A B Süper Hel diye biri aldı bu sefer. Ah, yanlışlıkla başka potion aldım. He tamam, neyse. Dalalım hadi. Aha, kendi okçuları birbirine dalıyor. Bu nasıl bir şey ya? Direkt içlerine daldım valla. Aha, creeper. Patlasanıza siz. Patlayın. Allah, okçular mahvetti ya. Her gün içine giriyoruz valla. Ya of, orada ne oluyor ya? Şu adam hiçbir şey yapmıyor. One monster kaldı. Bu turun galibi kim? Süperal. Aa, artık Süperal geçti ya benim. Tamam, hemen demir kılıç yaptık kılıcımı. Aa, strength potion var, hemen içelim. Kuvvet iksiri üç dakika. Hadi bakayım. Oh, örümcek de yolladılar. Oo, bayağı güçlendik vallahi. Kaç vuruyoruz ya? Bunlar da güçlenmiş he. Ha, canımız da yavaş azalıyor. Bir de öyle bir şeyimiz de var. Artımız. üç dakikalık şeyimiz var. Başladı. Nerede gözüküyor acaba? Ya süper element daldı ya. Aha, yine mi? Şu Strength Potion çok sevdim ya.
O bayağı güçlendim şimdi herhalde. Evet. İki atıyorum örümcekleri sanırsam. O yok artık yani. İki monster. Ya ah be, şu süper al çok güçlü ya. Süper al. Şimdi diamond şey alacağız. Ok mok alırız sonra falan. Falan filan. İyice güçlendikten sonra da zaten çıkacağım bu sunucudan. Ya çıkmam da yeni moda geçerim. Hem zaten yeni moda nasıl geçiliyorsa onu da bilmiyorum. Süperel ne yapıyor ya Süperel? Aha ben aldım onu. Heh, bitti herhalde. on beş. Wow var. Diamond'a gerek var mı ya? Neyse biz diamond alalım. Ya da biz bow alalım. Sonra ok alırız. <laughs> Hımını hımını. Benim point almam lazım. Bana on point lazım. Heh, şurası dolu, oh be. Hala gücüm var. Strength gücüm var hala. Aha on üç point. Çok iyi. Aldım bir tane ok. Aha on beşmiş. Hadi bakayım. Gelin ya. Niye oka şimdi bastım? Evet be. Şansı atıyorum bu arada. Kestirdim gözüme. Atıyorum ben. İlk önce uzağa gitmem lazım benim ok için. Okçuya okla dalırız. Ya gitsene sen. Ok prosuyuz. Şu da bana kafayı takmış geliyor. Merhaba Creeper. Ağır çekimde geliyorsun. Evet be. Çok iyi ya. Şu ok olayını sevdim bayağı. Bu arada şuradan para artıyor. O ne parası? Neyse biz yine oklarımızı hazırlayalım. Bu benim son turum. Sonra kaybedeceğim. Yeni moda geçelim. Lava Survival var. Ona geçeriz. Bakın şimdi yağdıracağım okları. Çık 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 çık. Ya niye sana gelmiyor ya? Neyse ben okçuyum valla. Atamıyorum ki.
Aha, onu da ben aldım herhalde. Ben hiç alamadım ki ama canlarını azaltma en azından. Yüksekten düşme hasarı yok mu? Az hasar almak istiyorum. Şuradan çıkılıyordu sanki. Aa, burada yokmuş o. Neyse. Kaybetmem lazım. Beni az kaybettirsenize. Sanırım öyle çıkılıyordu. Red lobby'ye gidiliyordu. Bunlar ne beceriksizmiş ya. Hadi hadi vurun. Ah. Saat bunları mı bekleyeceğim ben? Vur. Nasıl çıkılıyordu ya? Böyle çıkılmıyordu sanki arkadaşlar. Ama ya bakın zırhım şekil. Sanırım sunucuya tekrar girmem lazım. Evet, sunucuya tekrar girmem gerekiyor. Maalesef. Çıkamadım ki oradan. Nasıl çıkacağım ya? Yeni tur da başlamıyor. Herkesin kaybetmesi gerekiyor. Şimdi bu arada oynadığım sunucunun adı şey Lifeboat. Heh, bu arkadaşlar. Altı tane sunucu var. Niye girmedi ya? Hı. Tamam arkadaşlar. Bir de bir saat şunların sunucu yerleştirmesini bekliyoruz. Yani bir nevi. Kaynaklar yükleniyor. Diyor. Paketler yükleniyor diyor. Şimdi haydi diyor. Hadi bakayım. Bir de size en çok göstermek istediğim Lava Survival. Yani önceden oynamıştım. Üçüncü olmuştum ama gerçekten çok zor. Siz de göreceksiniz. Çok sevdiğim bir oyun yani. Vallahi. Yani bilirsiniz yani adından belli. Yerden lav gelecek. Biz de blok alıp şey yapacağız. Tabii üç dakika yani oyuna başladıktan üç dakika sonra P V P açılıyor. O, onun sevme, en sevmediğim özellik de o. P V P açıldığı zaman savaşmamız gerekiyor birbirimizle. Yani o da çok sorun yaratıyor. Bir de summonlar geliyor. Fırtına mırtına. İşte öyle değişik şeyler. Mını mını mını. Aa, kedi. beş tane bize biftek veriyor. Şimdi arkadaşlar P V P açılmadan koş abicim koş abicim. Hemen ağaç kasacağız. Hemen ağaç kasacağız. Birazcık geç kaldım. Normalde on saniye beş altı saniye önce kasmaya başlamam gerekiyordu. Çünkü yani benim hesabıma göre bir ellide topladıklarımızı e, yani hani dönüştürüyoruz ya, onun adı ne? Bir şey meşe meşe ta, meşe tahtası mı? İşte ona dönüştüreceğiz bir ellide. Sonra e, iki buçuğa doğru da şey arayacağız.
Ee, yani sağdan soldan da alanımız daralıyor. E, alevler yüzünden. O yüzden yer arayacağız yani. Yani çok ortalık bir yer olmamız gerekiyor. Böyle bir sürü sorunumuz var yani şu Lava Survival'da. Al bir yandan süreye de bakıyorum, şu an elli. Bir dakikamız daha var. Bir de şu oyunun bug'ları. Blok kırarsın, oraya yeni blok gelir. Ondan sonra blok kırılmaz. Bir saat beklersin. Niye bug yapıyorsunuz yani? Hiç mi bakmadınız yani bug var mı yok mu? Şuradan şey de çalacağım. Benim oyunda yani hiç tahta harcayarak ben yapmam bu Lava Survival'da. Hep çalarım. Çalarım dediğim de bu. P V P başlamadığı için bana vuramayacak mesela. Hep çaldım. Çalamamış. Vuramıyor ki. Neyse tamam. O, şimdi o kesin bize dalacak ya. Aa neyse şunu alayım ben. Ya abicim çıkar mısın? Onu al. Uf, adam aldı tamam ya. Peşimi bırakmayacağını söylemiştim. Bana inşaat masası vermiyor adam yani. Ne yapabilirim ki? Ve almama izin vermiyor. Almak yok diyor resmen. Heh, şimdi yirmi beş tane yaptık ya arkadaşlar. Hemen şu meşe tahtalarını bilmem nelerini meşe kalaslara çeviriyoruz. Tık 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 tık. Bayağı bir olması gerekiyor şu an bizde. Heh, oldu, hazır. Şimdi yer bulmamız gerekiyor bizim. Yer. Ortalık olmayacak. Orta kısım olacak ama ortalık olmayacak. Yani insanların olmayacağı bir yer istiyorum ben. Zaten iki buçuk birazdan P V P başlayacak. Şu tam şu ortalık olan iyi bence. Tam burası arkadaşlar. Gerekirse sağa sola azıcık gideriz. Sağa sola gitmeyi hiç sevmiyorum. Sağa sola giderken şöyle yapmak gerekiyor. O da çok tehlikeli yani. Hep düşmüşümdür ben öyle yaparken. Meşaleye de hiç gerek yok çünkü. Zaten e, onları atalım hatta. Kullanmayacağız yani. Bir tane e, aa doğru, inşaat masası yok ki. Şey yapalım diyecektim. Birazcık burada tünelim. Yani burada azıcık bekleyelim. Zaten bedavadan meşe kalas veriyor da bize. Heh, hazırız. Şöyle bir tane koyalım.
Heh. Arkadaşlar şimdilik burada güvendeyiz sayılır. Yani zaten lav yüzey seviyesi var orada. altmış dörde geldiğinde zemine ulaşıyor. Ulaşıyor. Neyse. Sürekli unutuyorum ya. Bana inşaat masası gerekiyor. Şunları atalım, meşaleyi falan. Hani ihtiyacı olan alır vallahi. Başka da bir şey demiyorum. Zaten bunları da yan yana koyalım. Bir saat almakla uğraşmayalım. Tamam. Şimdi P V P başladı ya arkadaşlar. Hemen savaşıyorlar. Ben ne yapıyorum ya? Orada takılı kaldım bir an. Çok korktum. Ya ben niye orada takılı kalıyorum ya vallahi? Aa, gidemiyorum. İşte size oyunun bug'ları arkadaşlar. Size oyunun bug'ları. Neyse. Ya adam geliyor. Ah be. Çık. Ama abicim ya bana bir şey yapma. Please. Please donate. Please. Sen git. Sen git, tamam mı? Lütfen. Please. Bana geliyor. Sanırım. Yok, gelmiyor. Al ben şunları kırıp aşağıya ineyim. Adam bana geldiğini sandım. Korktum, hemen çıktım. Sonradan yukarı çıkmayı planlıyorum. Niye sonradan çıkayım? Yukarıda bekleyemez miyim? Of çok akıllıyım ya. Ben birazcık şu taraflara doğru gitmeyi planlıyorum. Hayır arkadaşlar. Ya ama böyle olmaz ki yani. Böyle olmaz ki yani. Daha ne diyeyim? Önüne gelen bana vuruyor ya. En sevmediğim özellik. Ha, gelirsen vurarım. Bak seni bırakmayacağım vallahi. Seni gözüme kestirecektim. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şu seviyeden kalacağım böyle. Toprak kalacağım. ellinci seviyeye geldiğinde yukarı çıkacağım. Böyle sağdan soldan toprak kalacağım. Şuraya da hatta merdiven yapalım. Samini drop geldi. Buradan da çıkacağız arkadaşlar. Ama şimdilik şuraya doğru kazalım. Yani gerçekten insanlar bir izin vermiyor yani, sağa gidelim, sola gidelim tamam da. Of, çok da hızlı artıyor be seviye. Lavın seviyesi. elli beşe geldiğinde çıkacağım, elli beş. Çünkü aa, harbi elli beşte buraya ulaşmış olacak. Çok kötü bir durum.
Ozan elli ikide. Aha, kumlara falan geldik he. Çok da sağa sola çok gitmeyeceğim. Vallahi kendime küçük maden vallahi. Lav nereden geliyor ya? Çok tırsıyorum. Aniden bana gelecek de kaçamayacağım diye. O yüzden ben bir blok yukarıdan kazmaya devam edeceğim. Çünkü gelirse yukarıdan görmüş olacağım en azından. Çok da bir şey toplayamadım vallahi. Eminim. O zaman bir de sözde bir şey yapma dedim. Ya bir blok daha yukarıdan kazmayı düşünüyorum. Çünkü gelecek ya. Ama çok da iyi maden yapmamış mıyım vallahi. Baksana şuradan şeyler geliyor. Bir tane daha yukarı çıkayım. Allah, yukarım kapalıymış. Ha, bir tane altmış dörtlük yaptım mesela. Çok iyi bence. Ya kim vuruyor be? Kaç. Kaç arkadaşlar. Ama çok da iyi hendek kazdım. Vallahi tam hendeklik. Zaten onun adı da gerçi hendek. Şimdi taktik yapacağız. Hadi bakayım. Taktik mod. Çok da taktik sayılmaz da. Aa, şimdi gelecek be lav. Lav gelmeden hemen taktiğimizi yapmayalım. Çünkü zaten bu taktik değil ya. Dalga geç. Sizce bunun nesi taktik olabilir ki? Bakın lavlar geldi mesela. Bu ne ya? Huş ağacı ne ya? Şu meşale çok saçma. Aha, geliyor arkadaşlar. Hadi bakayım, bittik. Sayılır. Şu meşe kalasları kullanalım. Toprağı daha sonra kullanalım. Az yeterince bir yukarı çıkalım. Ondan sonra şuradan kazarız. Toprağım da var bu arada. Yani onu da bilin. Böyle yapmamın sebebi yani çünkü çok fazla parça gelmiyor yani ne yapabilirim ki yani böyle yapmamın sebebi <laughs> böyle olması. Ekmeğim de var ne güzel. Ama birazcık e, şu ilerlere yapmam lazım. Şunu kullanacağım. Lava düşersen bittik. Onu anlayın yani. Oyunda yani lav yeri kapladı mı işimiz bitti demektir. Ya bakın şurası daralıyor. Her elli saniyede bir. Lav da beni mahvedecek gibi gözüküyor. Ya ben oraya koymayacağım ama ya. Vallahi arkadaşlar lav geliyor. Ben yine yükseleyim.
Tamam, bu iyi. Çok kötü bir durumdayım vallahi. Çok stresli bir durumdayım. Şuraya şöyle bir yol yapalım. Şu çok gereksiz. Heh. Arkamdan yolu kapayım. Blokları da alayım. Yani o kadar blok şey, blok hesabı yapıyoruz yani, görün. Hemen ondan sonra buradan bunu. İşimiz zor, işimiz zor. İşimiz zor, işimiz zor. Hemen ekmek yiyelim. Ha, kırık taş. Ya. Alan. Ya ben şundan mı kaçayım ya? Vallahi ne yapayım ya? Ah. Çok zor arkadaşlar ya. Bloklarım tükeniyor maalesef. Bir yandan yukarıda çıkmam lazım. Ben bittim. Sayılır. Bloklarım otuza geldiğinde ağlayacağım vallahi. Sadece şu an dört kişiyiz. Dördün amaç birincilik. Yani ilk defa bu kadar kolay geldim buralara bu arada. Normal çok zor. Onu da bilin. Sıkılırsanız yani özür dilerim. Çünkü yani genelde hani böyle ilerliyoruz ya, sıkılırsanız özür dilerim. Yani taktiği buldum. Oradan stres yapmaya gerek yokmuş. Vallahi arkadaşlar geliyor. Her şey geliyor. Peşimizi bırakmıyor. Bana gelme. Bana gelme ya. Nereye gideyim ya? Sağa gidiyorum, sola gidiyorum. Beni takip bırakmıyorlar beni takibe. Şimdi üzerime atlasa ben ne yapacağım? Sa oh. Üçüncü olma şans. Üçüncü olma şans. Çok iyi bir şans. Adam ne kurmuş oraya? Malikane mi yapıyor? Ne abicim? Şu an stres. Çok kötü stres vallahi. Bari şuradan yumurta kırıp rahatlayalım. Aha, tavuk geldi. Ha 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 ha. Seni atacağım. Niye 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 Duygusallar. Uç. Kurtul oradan uç. En azından ateşi közledik sayılır. Vallahi adama helal olsun. Nasıl öyle yaptıysa. Lav daha yükselmesin ya. yüz beş yene. yüz beş yene. İleri mi gideyim, sağ mı gideyim, sol mu gideyim bilemiyorum ki. Vallahi arkadaşlar çok zor ya.
Allah. Hmm, işimiz bitti bizim vallahi. İki kişi kaldık arkadaşlar. İki kişi kaldık. Hayır, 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 hayır arkadaşlar, hayır. Zıpla, zıpla abicim, zıpla abicim. Vallahi arkadaşlar ikinci olduk. Yani şu an rekorumu kırdım. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bakın, beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.